Bass in your face.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hırvatistan Türkiye maçını izleyeceğiz. Ee, biz her zaman gibi Türkiye'yi destekliyoruz. Evet baba, ee, skor tahminin neydi?
Maç çok zor. Rakip çok kuvvetli. Dünya Kupası üçüncü oldu ama ben hissediyorum bugün Türkiye iki fark yapabilir yani.
Evet.
Rahat geçeceğiz diyorum. Coşkulu oynayacağız, baskılı oynayacağız, alacağız inşallah.
Abi de sen ne düşünüyordun?
Ben de aynı fikirdeyim. Ee, iki farklı maç alacağız. Yani İnşallah galip geleceğiz ve gururumuza devam edeceğiz yani.
Aynen.
Hadi bak.
Baksana Kovacic, Perisic, Brozovic sağlam <laughs> takım.
Ekrana geliyor Livakovic, Stanisic, Šutalo, Gvardiol,
Sağlam takımlar.
Pasalic, Perisic.
Barisic savunma dörtlüsünde, Brozovic, Modric, Kovacic orta alanda.
Ama biz biz de Türkiye'yiz. Biz de Türkiye'yiz.
Unutma Hırvatistan.
Paşalic,
Ee,
Karşında
Perisic ve
ee.
Türkiye var.
Gol bölgesinde.
Akıllı ol.
Milli takımımızda Max
Hırvatistan bizi iyi bilir yani. <laughs>
Ee.
kalede, Zik.
O e, şeyden başka hangi şeyler var?
İlk düdük çaldı.
Bilmiyorum burada.
Mücadele başladı. Yürekten başarılar milli takımımıza.
Bunlar da ilk maçı ber- berabere kalmışlar.
Oo.
Müdahale ediyor.
Yapma be Enes be.
Ulan bir top alıyorsun hemen iki, iki, ikinci pasta kaptırıyorsunuz be.
Modric. Şimdi Cengiz araya doğru bıraktı. Kerem'den koşu.
Ulan Cengiz.
Kaleci pas hatası.
Hah.
Şimdi topu kazandık.
Sal araya lan.
Salih.
Hadi, hadi çıkar sarı oğlum.
Aa terse.
Salih sağ tarafa bıraktı.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Gol pozisyonu. Son anda kurtarıyor kaleci.
Hadi be.
Oy.
Heh.
Cengiz vurdu. Kaleci Livakovic kurtardı.
Aa.
Hadi oğlum, hadi.
Büyük önemli pozisyon.
Hadi.
Bir atak. Biz üst üste çalımlar, ceza sahası.
Hadi.
Vuruş kaleye direğin dibinden dışarı çıktı.
Aa.
Bravo Cengiz.
Bravo Cengiz.
Helal olsun Cengiz.
Bravo Türkiye.
Top dışarı gidiyor.
Türkiye'm bravo.
İşte bu topu karşıladı.
Aa, oo. <laughs>
Yapma.
Faulü işaret ediyor hakem.
Orkun.
Ekberk.
Ne yaptı?
Orkun Yavaş.
Gırtlağına mı vurdu onu?
Gırtlağına vurdu, öldürdü.
Türkoğlu.
Aha.
Yürü Kerem. Hadi oğlum.
Şş, bağırma.
Transfer dengesi.
Çak onu.
Kerem.
Hadi be.
Ay!
Dışarı gitti.
Vay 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 vay.
Korner.
Bravo Kerem, bravo.
Müthiş bir fırsat daha. Fırtına gibi başladık oyuna.
Ne top kaçtı be.
Oo!
İşte Hakan. Oyun zekası, görüşü. Oradan orta geldi.
Hadi.
Gol.
Hadi.
Bir kafa
Gol.
Gol!
Gol.
Offside be.
Gol!
Offside bayrağı kaldırdı.
Püh!
Aa.
İlk kafa vuruşu Çağlar.
Atıyorduk.
Ve ardından offside bayrağı kaldırıldı
Gelecek, gelecek.
Hadi oğlum hadi.
Kerem'in hamlesi.
Hadi. Gol gözüktü.
Türkiye, Türkiye.
Filelere giden top gol olarak değer kazanmadı.
Türkiye, Türkiye.
Baksana.
Hadi oğlum.
Kazandık Enes.
Hadi.
Ha, faul, faul.
İkili mücadele, faul.
Gol gol!
Bravo.
Bravo.
Serbest vuruşu kullanacağız.
Bizim.
Top oyun alanı dışında.
Hadi.
Aferin Zeki.
Oyunu biz başlatacağız. Zeki
Yürü be Zeki be.
<laughs>
O ne ki?
topu aldı işte. Kramaric duruyor. Top boşta kaldı. Şimdi şut.
Gol.
Gol!
Ve Livakovic. Orkun ve Livakovic.
Oo!
Şut pozisyonu var.
Basın lan. Ba
Boşta ve top ağlara gidiyor maalesef.
Puh sizin yapacağınız işe ben be.
Gördün mü? Bir pozisyon buldu adamlar.
Kovacic. Biz birçok fırsatı kaçırdık.
Ya abi böyle bir şey olmaz ya.
Onlar affetmedi.
Böyle bir şey olmaz.
Dakika yirmi.
Zaten bizim en tıraş yerimiz savunmamız yani.
iki sıfır mağlup durumdayız. Topu kaptırdı.
Ulan Cengiz hadi be Cengiz ya.
Orkun.
Eh be Orkun.
Ah be Kerem be.
Topu kaptırıyor. Kovacic geriye. Baskımız var Enes'e.
Hadi bas.
Bu presi kırdılar.
Ah ah ah.
Enes atak yaptı. Ortada Hakan.
Hadi Enes, hadi Enes.
Arkadan arkadan.
Arka direk, ar arka direk.
Enes Ünal.
Ee, iki saat bekle oğlum, bekle.
Enes. Destek geldi. Ferdi. Ferdi çalım attı Modric'e. Çizgiye iniyor. Şimdi yaptı ortayı ikinci direğe doğru.
Kes güzel. Hadi. Hadi.
Zeki kovaladı.
Giden mi var oraya? Giden mi var?
Kontrol etti. Zeki.
Hadi yanaşın bari.
Cengiz içeride. Şimdi duvar pası.
Hadi oğlum.
Son çizgi.
Güzel bir kes.
Zeki orada.
Enes.
Hadi.
Enes'e doğru vuramıyor o. Enes vuramadı.
Aha gol.
Hadi.
Livakovic baskı geldi.
Hadi oğlum.
Haydi Enes.
Kes.
Orkun
Püh püh.
Yuh.
Livakovic. Sığda
Hadi oğlum, hadi
At at.
pas adamı yakalandı geldi.
çabuk at. Bırak önüne. Hadi.
Enes tek top. Cengiz aldı.
Yürü oğlum Cengiz.
Kerem ortada. Şimdi ceza sahasına girecek Cengiz. Bir orta içeri. Savunmadan geri geliyor.
Sonuna kadar.
Orkun iyi vurur oralardan.
Çak oradan be oğlum.
Ceza sahası dışı vuruşu yaptı.
Bravo.
Korner, bravo.
Top dışarıda korner.
Ya orta yaptı ya.
Tövbe estağfurullah. Direkt içeri kessene be kardeşim ya.
Ferdi boştu.
İki, iki saat bekliyor, bekliyor, bekliyor. Adamlar tam yaklaşıyor, to topu kesmeye çalışıyor.
Topu aldık yine. Savunma oyun devam ediyor.
Ulan Ferdi. Puh.
Niye atmaya çalışıyor kendini sonra kalktı?
Ya şey işte faul alacak. Türkiye Ligi sandı burayı. Abi Fener'in o stoperi var durmadan oynayan bir tane Adana'dan aldı al oyunu onları oynat ya.
Burada
Kaç maç oynamamış Çağlar zaten oynamıyormuş takımında.
Sakat.
Yok Merih Demirel'le bizim Çağlar Söyüncü maşallah şey gibiler yani.
baksana böyle
Fırsatlar
Baba
orada şey gibi.
yakaladık.
Merih Demirel iyi ama ya.
Maça iyi başlamıştık. Bunları değerlendiremedik.
Misafir sanatçı gibi bekliyorlar orada yani. Hadi oğlum gir içeri
Kes oğlum.
Ferdi boşluğu buldu.
gir.
Ferdi pası verdi.
Hadi.
Son bir müdahale.
Oy bir geçse var ya.
Dönen top Salih alamadı.
Hadi oğlum basın orada.
Tamam aldılar.
Arda
Çak oradan.
Ulan İsmail ayağının dümenine senin be.
İsmail ve topu dışarı atıyor.
Püh.
Arda en azından olsa biraz daha içeri.
Arda'yı koyması lazımdı bence de. Oynat abi daha nerede oynayacak bu çocuk ya? Orada oynatma, burada oynatma.
Ee, neymiş? Gençmiş lan.
Ee.
Adam emekli olduğu zaman mı oynayacak?
Uzun mesafeli top.
Iskalamaz mı adam?
Uzaklaştırdılar.
Tam ıska... Ya hadi be kardeşim.
Bak bizimkiler şuraya bak.
Orada bir top kaybı.
İsmail.
Modric
Saçmalığı görüyor musun
Ulan
savunma
bak?
İsmail.
arkasına. Atakları çok tehlikeli. Mert boşta kaldı ve top ağlara gidiyor.
Ya İsmail senin yapacağın işin var ya. Ta ben içine edeyim ya.
Kovacic.
Şuraya bak, ne saçma sapan pozisyon verdik ya.
Ya ne biçim adamsınız ya.
iki sıfır.
Hayret bir şey arkadaş ya.
kırk beş artı dört.
Ya yedirdiği gole bak, top kontrolü yapamıyorsun lan sen.
Kovacic iki sıfır.
Senin milli takımda ne işin var ya? İsmail bilmem neymiş. Ulan bu adam kendi takımında oynayamıyor be.
Ay.
Evet, ikinci yarı başladı, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Türkiye'miz. Biraz hareket.
Çok rahat alacağımız maç iki sıfıra geldi.
Vallahi hiç ortada pozisyonları kendim.
Şaşılacak şey yani.
Şut pozisyonu olabilir. İsmail vurdu, topu dışarı gönderdi.
Ulan İsmail kaç tane oradan gol attın be İsmail?
Baskımız sonuç verdi. Cengiz aldı. Pası aktardı. Uzaktan Orkun savunmadan geri geliyor.
Ulan çok iyi.
Şimdi sağda bir boşluk. Zeki topu aldı.
Çak var oradan be.
Ya
Vuruşu yerden top
Şöyle var
Zeki ne
dışarı gidiyor.
ya.
yapıyorsun Zeki be?
Zeki sonuç alamadı.
Az yürüsene be Zeki be.
Cengiz olsa atmıştı ya.
Ulan zaten böyle pozisyon zor yakalıyoruz. Onu da saçma sapan harcıyorsunuz be oğlum ya.
Yok şey gibi.
Ya değişiklik şart şart. Değişiklik yapması lazım. O kenardaki hocanın neydi ismi onun?
Tam otuz yedi bin yedi yüz elli seyirci tribünlerde bu görünümde topu dışarı çıkıyor.
Uğuz mudur? Kuntz mudur? Bu nedir ya? Cengiz burada iki tane adam var önünde. Onları atmıyorsun. Ta arasının köyüne atıyorsun ya.
Şimdi Hırvatistan'da değişiklik aldı.
Ne alıyoruz?
Kaleyi gördü. Sol ayak vurdu.
Gol.
Top dışarı gitti.
Ah be.
İçeri bir atak vuruş kaleye. Dışarı gitti. Kramaric ciddi bir tehlike.
Ne güzel adamlar rahat pozisyon buluyor, görüyor musun?
Çok rahat geldiler.
Hadi.
Bir kafa vuruşu etkili olmadı.
İçeri kes lan Meri, içeri kes.
Livakovic.
İçeri kes.
Direkt kaleye faul yaptı yanlış.
Ulan İsmail seni var ya, ama sende suç yok İsmail.
Faul, serbest vuruş Hırvatistan'ın.
Seni bu takıma koyana sövmek lazım. Sende suç yok oğlum. Senin kapasiten bu çünkü.
Adam topu kapıyor, bir de bir de bir de faul yiyor.
Ha, orta sahasın orada, orada çalım atmaya çalışıyorsun. Hani böyle hiç böyle bir pas pas olayı yok yani.
Bir kez daha izliyoruz. Gvardiol. Cengiz geriye doğru döndü.
Lan böyle bir şey görmedim. Lan bir tane orta yapın be.
Çağlar.
Yok hani böyle.
Futbol böyle oynanır işte. Bak herkes de alkışlıyor Modic. Aferin lan Modic. Vallahi helal olsun ha.
Dışarı gidiyor.
Ulan Cenk.
Cenk sonuç alamadı.
<laughs> Beşiktaş'taki kısmetinin yarısı şurada olsa var ya en az iki üç tane gol atarsın.
Cenk Tosun.
Yok yani bir de bir de
Beşiktaş'ta da orası da burası da çarpar gol olur yani.
Takımda her zaman başarılı performans.
yok bir de şu
Abi o kadar seyirci gelmiş bu soğukta. Bu saatte.
Livakovic,
Ulan insan bunların hatırına böyle bir bir şey yapar ama çocukların da suçu yok yani, ne yapacaksın?
Çağlar, Salih, Ferdi, Barış Alper top istedi.
Kuntz gibi bir adamla ancak bu kadar olursun yani.
Çalım Ferdi'den.
yok bunları bu am
Yani biz böyle Kuntz'la falan bizim federasyon ne bekliyor yani, böyle Avrupa şampiyonu falan mı olacağız yani veya
Süratlendi gidiyor. Vites arttırdı. Pasını aktardı. Barış Alper ikili mücadele.
ne olacağız yani bunda? Dünya şampiyonu falan mı olacağız bu
yok canım hani
Geriye
Kuntz'la yani?
sen onu
doğru çıkardı. Dörtten sekti. Bir kafa vuruşu.
Atacağız.
hadi hadi ulan
Ceza sahası için mücadele sürdü. Tehlikeyi uzaklaştırdılar.
Ulan bir de bizim önümüze düş be.
hadi koy oradan.
Tekrar topu aldılar oradan. Vurdu.
Puh be!
Kaleci Livakovic kurtardı.
Oo, hadi bir daha.
Kale sahası Umut kaleye top dışarı
Ay arkadaş be!
Aa, tepe tepesiyle vurdu ha.
gitti. Bu gol kaçıyor.
Bunu diyorum baksana
Livakovic,
Ama bir şey diyeyim mi sana, biz
tepesiyle ya.
sonra Umut ve sonuç gelmedi.
ilk yarı o iki üç tane net yakaladık ya, onları atacaktık.
Yapacak.
Adamların o kadar net pozisyonu bile iki tane gol attılar be bize.
Yok be. Bir pozisyon
Hep bizim işte bunlar Türkiye Ligi'nden pis alışkanlıklar, biliyor musun?
Korner bizim.
Adam vermeyince niye vermiyor falan oluyorsun.
doksan artı yedinci dakika. Şimdi orta kale sahası
Gol.
çok güzel.
içine kafalardan sekti. Bir kez daha Arda.
Çok güzel be.
Nefis bir pas Zeki.
Hadi. Hadi oğlum hadi.
Ve maçın hakemine
<laughs> Bitti.
Bitirdi mi?
baktık.
<laughs> Ne, offside mı?
Son düdüğü çalıyor.
Ne oldu ya?
Ben diyorum ki bu Kuntz da var ya.
Bu Kuntz'ta
Kuntz'u ben burada bizim amatör takımın başına koymam yani.
yo, ben de bizim hiç bizim hiç Sergenimiz var.
Oyuncularımız diyalog içerisinde. Hakem
Bir sürü bizim
He.
Ekberg'le
insanımız var ya.
Ne yapacağız yani Kuntz'la ne olacak yani?
He?
Avrupa şampiyonu mu olacağız yani? Dünya şampiyonu mu olacağız? Sistem mi gelecek? Ne yani? Saçma sapan bir takım olmuşuz yani.
maalesef Bursa'da yenilgiye
Yo, ben çıksam belki daha iyi yönetirim bu takımı.
He.
uğradık.
E ne Kuntz, Kuntz diye yani ne, ne iş yapar anlamadım yani.
iki sıfır kaybettik. İlk yarıda goller.
Kuntz bence bir güren yani. Başkası, başkalarının elinde de neyse.
Hırvatlar iki sıfır kazandı.
E şimdi ne güzel hani ortada pozisyon yoktu. İki tane pozisyonu kendimiz yarattık.
Biz üç puanda kaldık.
Eh, kötü oldu.
Ha, ondan sonra
Şu maçı
Rakibimiz dört puana
kendi kendimize gol
alsak iyi olacak.
yükseldi.
pozisyonu verdik adamlara.
Neyse. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Neyse e, inşallah öbür iki tane maçı
yirminci dakika Kovacic'in attığı gol. kırk beş artı dörtte yine
Haziran'a artık.
Haziran'a kadar
Kovacic.
Hadi eyvallah.
yok ama.
Bass in your face.
What the hell is going on down there?